Herkese merhaba. Bu defa dijital dünyanın tam kalbine iniyoruz ve son zamanlarda herkesin dilinde olan bir konuyu, içerik üretiminin o inanılmaz gücünü masaya yatırıyoruz. Aslında her şey çok temel bir gerçekle başlıyor. Yani mağara duvarlarına çizilen resimlerden tutun da bugünün dijital yayınlarına kadar bilgi paylaşmak, hikaye anlatmak bizim doğamızda var. Ama işte günümüzde bu kadim eylem markalar için, hatta bireyler için bile başarının anahtarı haline gelmiş durumda. Resmen vazgeçilmez bir strateji oldu. Peki tamam, modern dünyada içerik üretimi dediğimizde aslında neyden bahsediyoruz? Gelin bu işin temeline bir inelim bakalım. En tepede ne var? Bir markanın dijital dünyadaki kimliği, yani dijital markalaşma. Her şey bununla başlıyor.
Bu kimliği insanlara ulaştırmak için ne yapıyoruz? İşte orada da dijital pazarlama stratejileri devreye giriyor.
Ve işte bu stratejilerin tam merkezinde adeta motoru gibi çalışan şey içerik üretiminin ta kendisi.
Yani kısacası içerik üretimi dediğimiz şey doğru insanlara onların takıldığı platformlarda metinle, videoyla, görsellerle gerçekten işlerine yarayacak bir şeyler sunmak. Ama bu öyle rastgele yapılacak bir şey değil bakın. Tamamen sistematik bir süreçten bahsediyoruz.
Ama işin asıl sırrı teknik tanımlarda falan değil. Bakın ne diyor? Amaç sadece ürün satmak değil. Mesele, insanlara dokunan hikayeler anlatmak, onlarla gerçek bağlar kurmak ve bir topluluk hissi yaratabilmek.
İyi de bu kadar uğraşmaya değer mi? İyi bir içerik stratejisi bir marka için neden bu kadar hayati? Gelin şimdi bunun somut faydalarına, yani elle tutulur sonuçlarına bakalım.
Birincisi, içerik sizin dijitaldeki kalenizdir. Markanızı o inşa eder. Sizi daha görünür kılar, kendi alanınızda sözü dinlenen bir otorite haline getirir ve rakiplerinizden sizi bir adım öne çıkarır.
İkincisi ve belki de en önemlisi, kitlenizle gerçek bir bağ kurmanızı sağlar. Bu öyle anlık bir beğeni falan değil, zamanla sadakate dönüşen, doğrudan satışları etkileyen ve uzun vadeli pazarlamanın temelini atan o sağlam ilişkilerden bahsediyoruz.
Tamam, ne olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu anladık. Şimdi en can alıcı soruya geldik. Nasıl yapacağız? İşte size adım adım net bir yol haritası.
İşte bu karşılaştırma bence her şeyi özetliyor. Artık mesele ne yapsak, ne üretsek diye sormak değil, asıl soru şu: Bunu kimin için ve en önemlisi neden yapıyoruz? Unutmayın, strateji her zaman yaratıcılıktan bir adım önde gelmeli.
Ve işte size 9 adımlık, tıkır tıkır işleyen bir eylem planı. Bakın, her şey kime konuştuğunuzu anlamakla başlıyor. Sonra hedeflerinizi netleştirip stratejinizi kuruyorsunuz. Ondan sonrası ise işte o yaratım süreci, içeriği en iyi hale getirme, yani optimizasyon, doğru yerlerde paylaşma ve en kritiği sürekli olarak ne oldu, ne işe yaradı diye bakıp daha iyisini yapma döngüsü.
Yani buradan çıkarmamız gereken en büyük ders şu: içerik üretimi yaptım bitti denecek bir şey değil. Bu strateji, yaratıcılık ve ilişki kurmayı içeren, sürekli dönen, yaşayan bir çark aslında.
Ve kapanışı bu soruyla yapalım. Bu soruyu size bırakıyorum. Bütün bunları düşündüğünüzde sizin kitlenizin duymaya gerçekten ihtiyacı olan o hikaye ne? İşte bu sorunun cevabı sizin stratejinizin de başlangıç noktası olacak.